Merhaba hanımlar, Çeyiz Sandığım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iğne oyasından çilek yapacağız arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen modelime geçmek istiyorum. Aslında bugüne kadar birçok modeli yapmış olmamız lazımdı arkadaşlar ama biz kanalı açarken iğne oyasını henüz bilmeyen arkadaşları baz alarak en başından başlamıştık. Yani zürafa yapımından. O yüzden henüz model paylaşmıyoruz. Ama gördüğünüz üzere yavaş yavaş başladık. Yani bugün çilek yapımını paylaşacağım sizlerle. Bundan sonra daha eğlenceli olacak İnşallah. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Normal bir zürafadan daha büyük bir zürafa bu. Zürafamın içine geri dönüyorum. Geri döndüm. Şimdi zürafamın içine pırpır yapacağım. Bir. Pırpırlarımın sayısı bize kalmış. Çileğimizin büyüklüğüne göre sayı belirleyebiliriz. Pırpır sayımız arttıkça çileğimiz de büyüyor. üç, dört, beş, altı. Dediğim gibi sayıyı biz belirleyebiliriz. Şöyle çok büyük bir çilek olmayacak. Araya üç tane boş zürafa bıraktım. Şöyle büyük bir zürafa yaptım. Zürafamın içine geri döndüm. Buraya bir tane daha çilek konduralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle şimdilik iki tane çilek yapacağız. Hemen çileğime başlıyorum. Arkadaşlar aslında çilek tamamen zürafalardan oluşuyor. Yani bunun yönünü biz yine seçeceğiz, belirleyeceğiz. Birinci çileğimde soldan sağa yapacağız. Bir önceki videolarımda da olduğu gibi iki taraftan işlenişini göstereceğim sizlere. Birinci pırpırıma ipliğimi sabitliyorum. Şimdi ikinci pırpırıma geldim. Bir zürafa boyu mesafe ve ipliğimi çektim. Şöyle. Bir sonraki zürafama, pardon, bir sonraki pırpırıma yine bir zürafa boyu. Pırpırlarımın başına düğüm ata ata birinci turu tamamlayacağım. Şöyle geldim. Sadece soldan sağa işleyebiliyorsam bezimi geri çeviriyorum. Sağdan sola işleyemiyorsam bezimi geri çevirdim. İlk zürafamın içine geldim. Ve burada kör düğüm atacağım. Yani diğerlerinde hep zürafa yapıyordum. Bunda düğümümü tam çekeceğim. Bunu her dönüşte yapacağım. Şu an tekrar geri döndüğüm için ilk zürafamın içine tam bir kör düğüm çektim. Şimdi tekrar zürafa yapmaya devam ediyorum.
Bu sayede eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Biz dönüşlerde düğümleri kör düğüm çekince, tam düğüm çekince gittikçe daralıyor. Az önce beş zürafamız vardı. Şimdi dört tane zürafamız var. Bezimi tekrar geri çevirdim. Dönüşte tam kör düğüm yapıyordum. Bunu unutmuyorum. Düğümümü tam çektim. Kör düğüm yaptım. Bir sonraki zürafama bu turda üç zürafam. Bir sonraki turda iki ve en son bir zürafa kalacak. Şimdi üç zürafam kaldı. Döndüğüm. Dönüşte yine kör düğüm yapıyorum. Bu turda iki tane kalıyordu. İki zürafam kaldı. Şimdi tekrar çeviriyorum. Tekrar dönüşte kör düğüm. Şu an bir tane zürafam kaldı gördüğünüz gibi. Bu zürafamın içine son bir tane düğüm attım. Ve çileğimiz bitti. Şöyle bir çileğimiz oldu. Şimdi sağdan sola yapılışını göstereceğim. Şimdi sağdan sola yapacağız. En sağdaki ilk pırpırıma ipliğimi sabitleyeceğim. Sola doğru gittiğim için ipliğim hep sol tarafta. Dediğim gibi zürafalardan oluşuyor. Çok zorlanacağınız bir model değil. Şöyle pırpırlarımın başına düğümlerimi atıyorum. Son pırpırım.
Normalde iki tarafa da işleyebiliyorsanız buradan geri dönebilmemiz lazım. İşleyemeyenler için bezi çevirdim. Birincisi kör düğüm. Bir sonrakine geldim zürafa. Ve devam edeceğim böyle. Pardon, çevirmem gerekiyordu. Ben iki tarafa da işlediğim için burada çevirdim. Birincisi kör düğüm. Dediğim gibi birincisine kör düğüm yaptığımız için zaten gittikçe küçülüyor. Şöyle bu turda üç zürafam kaldı. Tekrar çevirdim. Birincisi yine kör düğüm. Bu turda iki zürafam kalacak. Tekrar çevirdim. Birincisi kör düğüm. Bu turda bir tane zürafam kalıyor. Zürafamın başına da bir düğüm atıyorum. Ve bu kadar. Tabii çileklerimi böyle bırakmayacağım. Şöyle sürmeleyeceğim. İpliğimi sapladım. Aynı tonda, aynı rengin bir açık tonu ya da krem rengi gibi renkler kullanılabilir yine. Şu çileğimi sürmeleyeceğim. Pırpırıma ipliğimi sabitleyeceğim ilk önce.
İpliği pırpıra sabitledim. Şimdi şöyle göstereyim. Her boşluğa batacağım. Tepeye geldim. Tepede bir tane düğümüm vardı. Düğümün önce soluna, sonra sağına, yani bu zürafanın içinde iki defa batmış oldum. Şöyle pırpırımın içine geldim. Böyle oldu sonuç. Bir tur daha gidebilirim. Bu tamamen bize kalmış. Şu an çok net görünmüyor. Açık tonda olduğu için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir modeldi. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.